Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün size yine tığla yapılan bir modelimi anlatacağım. Bu modeli de çok amaçlı kullanabilirsiniz. Yelek hırkası, bebek hırka, yelek, kendinize hırka, yazlık yelekler vesaire gibi. Ben şimdi sizlere nasıl başlandığını anlatmak istiyorum izleyicilerim. Hemen. Yine hep zincirle başlıyoruz modellerimizi. Şöyle zinciri çekiyorum. Sizler dediğim gibi altına trabzanda bir sıra geçeceğiz zaten şimdi zincirden sonra. Sizler nasıl arzu ediyorsanız öyle yapabilirsiniz alt kısmını. Şimdi ben yine böyle bir zincir çektim. Şimdi aynen şöyle dönüyoruz izleyicilerim. Bir iki tane zincir, bir sıra trabzan yapıyoruz. İkili. Her zincirimize batıyoruz. Modelimize başlarken böyle trabzanla devam ediyoruz bu sıramızı. Yine hem kolay hem örmesi zevkli bir model seçtim sizlere. Siz tabi ne yapacaksanız, şal mı, hırka mı, bebek yeleği mi, hırkası falan, ona göre yine zincirlerinizi ayarlayacaksınız. Hep böyle bu sıramızın sonuna kadar birli trabzan yapacağız izleyicilerim. Devam edeceğiz sıramızın sonuna kadar. Örneğimiz zaten trabzan ve dolgudan oluşan bir model. İlk sıraları hep zorluyor örneğin. Şimdi yine zincirimin sonuna kadar çok örmek istemiyorum. Sizin değerli vaktinizi almak istemiyorum. Bir yerde bırakacağım sevgili izleyicilerim. Şöyle bir iki tane daha yapayım. Bakın şimdi diyelim ki sonuna geldik. İşte başladığımız zincirim. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle 1, 2, 3 zincir çekiyoruz izleyicilerim. Hemen dibine değil bakın bir tane atlıyoruz. Bir tane atladık. Yine bir zincir arada yine bir tane atlıyorum.
Tekrar bir zincir, yine bir ikinci trabzana batıyorum. Bir zincir, bir atlıyoruz. Bir zincir, bir trabzan atlıyoruz. Bakın aralarda hep bir tane atlıyorum izleyicilerim. Yine bir zincir çektim, bir ikinciye battım. Tekrar bir zincir, bir atladım. Bir zincir, bir atlıyoruz hep. İkinci sırası da böyle modelimizin. Şimdi böyle bakın böyle olacak izleyiciler. Bir sıra trabzanla başladık. İkinci sırada da bir zincir çektik. Hep aralarda bir trabzan atladık. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Şimdi izleyicilerim şu kısmını örnek gibi olan şuradayız bakın, bir sıra geçtik. İkinci sırayı da dolandık. Şimdi örnekli olan yerindeyiz. Dolgulu olan yerindeyiz modelimizin. Hemen şöyle yapıyoruz bakın. Şimdi iki zincir çektik. Bir üstünü aldık. Hemen şöyle battık burayı. Bir, iki seferde çıkarttık izleyicilerim. Bir zincir çektim. Bakın bir zincir çektim böyle. Hemen üstünü almadan böyle yapıyorum. Bir çekiyorum. 2, 3 topluyorum. Böyle hemen bir üstüne alıyorum. Yanındaki trabzanlı olan kutucuğun içine batıyorum. Bakın. Şimdi bir zincir çek, şimdi zincir çekmiyoruz. Yine bir üstüne alıyorum. Yine hemen yanındaki kutucuğun içine üstüne battım. Yine bir zincir. Biraz ipimi böyle bol tutuyorum hafif. Bakın böyle 1, 2, 3. Hepsini topladım. Bir üstüne aldım. Hemen yanına trabzan yaptım. Bakın izleyicilerim. Burada dolgulu bir model oluşuyor. <clears throat> Şimdi yine üstüne alıyorum. Zincir yok. Hemen burayı karşıya batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Böyle. 1, 2, 3. Hemen topladım. Bakın üstüne aldım. Hemen yanına battım.
İki seferde çıkarttırıyoruz. Şimdi yine üstüne alıyoruz. 1, 2 seferde. Bir zincir. Sadece dolguya başlarken zincir izleyicilerim. 1, 2, 3. Topladım. Üstüne aldım. Hemen karşıya battım. Bak böyle. Tekrar üstüne aldım. Zincir yok. Yine böyle çıkarttım. Bir zincir. 1, 2, 3. Böyle ilmeğimi topladım. Hemen burayı bir tane trabzanla çıktım yukarıya. Bir üstüne aldım. Böyle devam ediyorum. Bu sıramın sonunda bir zincir de çekebilirsiniz bu yanlar düz gitsin diye. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektik izleyicilerim. Hemen bir üstüne alıyoruz. Bakın şöyle yine böyle trabzanlı kutucuklar yapmaya çalışıyoruz. Bir tane zincir. Hemen bu bir zincir çektiğim yere batıyorum. Tekrar bir zincir, yine trabzan. Hep bir zincir. Burada aradaki bir zincir çektiğimiz yere dolgu yapmadan onun içine batıyoruz izleyiciler. Tekrar bir zincir. Yine aradaki trabzan üstüne. Yine böyle. Hemen şurada bir zincir çektiğim yerin içine batıyorum. Yine bir zincir. Bir zincir bir üstüne doluyoruz. Şöyle arada bir zincir bir üstüne doluyoruz. Bir zincir bir üstüne. Yine sıramızın böyle sonuna geldik izleyicilerim. Bakın şöyle sıramızın sonuna geldik. Çok güzel duran bir tığ işi modeli. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir üstüne alıyorum. İçine bir trabzan dolduruyorum. Yine bir üstüne alıyorum. Tekrar bir trabzan. Bir alıyorum. Şimdi bu başladığımız sıraya geldik yine izleyicilerim. Bir alıyoruz. Bir trabzanın üstüne batıyoruz. Bakın bir aldık. Şöyle şuradaki sıra, şimdi şurasını yapıyorum. Bakın şurasını. Şöyle yakından göstereyim. Bir doluyoruz. Burada hiç zincir yok izleyicilerim. Bir doluyorum. Hemen böyle trabzan yaptığımın içine batıyorum önce bir de bu aradaki zincir çektiğim yere batıyorum. Yine aynı burayı trabzanın üstüne, yine böyle.
Bu sıramız hep böyle devam edecek sonuna kadar. Bir içine batıyoruz. Bir de trabzanın üstüne izleyicilerim. Yine böyle. Tekrar bir içine, bir de böyle trabzanın üstüne. Şimdi yine sıramızın sonuna geldik. Bakın böyle gidecek örneğimiz. Şöyle böyle daha net anlaşılsın diye. Şimdi yine bu sıramı yapıp hemen örneğin bir iki tane gösterip sizin değerli vaktinizi almak istemiyorum sevgili izleyicilerim. Yine aynı böyle bir zincir çekeceğiz, bir trabzan atlayacağız. Üst kısmı dediğim gibi çok da uzatmaya gerek yok. Bakın hep böyle bir zincir bir tane trabzan atlıyorum. Bir zincir bir trabzan atlıyorum. Bir zincir bir trabzan, bir zincir bir trabzan atlıyoruz ki modelimiz öyle değişik oluşsun. Şimdi bir zincir, yine sıramızın sonuna geldik izleyicilerim böyle. 1 2 zincir çekiyorum. Şimdi bakın böyle hemen şu dolgu yerini bir sefer daha göstermek istiyorum tam anlaşılsın diye. Şu bakın böyle bir tane üstüne aldım. Hemen burayı battım izleyicilerim başlarken. Böyle. Şimdi bir zincir çekiyoruz. İlmeğim burada, hemen buradan alıyorum. 1 2 3. Hemen topluyorum. Bir üstüne alıyorum. Yanındaki kutucuğun üstüne batıyorum. Bakın. Şimdi yine üstüne alıyorum. Zincir yok. Yine böyle. Sonra bir zincir çekiyorum. Hemen 1 2 3. Böyle yapıyorum. Hemen yanına izleyicilerim. Yine üstüne alıyorum. Yine burayı batıyorum. Bir zincir. 1 2 3. Böyle hemen yandaki trabzanıma batıyorum. Tekrar bir üstüne alıyorum. Yine karşıdaki trabzana batıyorum. Bir zincir çekiyoruz. 1 2 3. Yine böyle topluyorum hepsini. Bir üstüne alıyorum. Burayı geçiyorum. Yine bir üstüne izleyicilerim.
Böyle tekrar bir zincir, 1, 2, 3. Böyle topluyoruz. Hemen üstüne doluyoruz burayı ve hemen yanına devam ediyoruz izleyicilerim. Beni izlediğiniz için bakın böyle oldu. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Şöyle tam anlaşılmıştır umarım. Şu kalsın. <clears throat> Yurt içi, yurt dışı bizi izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın sevgili izleyicilerim.